Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün sizlere sardunya çiçeğinin dikimini göstermek istiyorum. Öncelikle gördüğünüz gibi diğer sardunya çiçeğimden filizlerimi kopardım. Şimdi arkadaşlar yorumlarda bana diyorsunuz, önce ona bir açıklık getirmek istiyorum. Köklendirmeden herhangi bir çiçek tutar mı tutmaz mı? Tutuyor arkadaşlar, bakın. Bunu ben şimdi kopardım öbür sardunya çiçeğinden. Gördüğünüz gibi bu şekilde kenarındaki filizleri kopardım. Başka bir saksıya dikmek için, çoğaltmak için. Şimdi
Birini buna, üçünü buna.
iki saksıya dikeceğim. Birini bu saksıya, birini bu saksıya.
Önceden hazırladığım toprak.
Büyüdüğü zaman daha büyük bir saksıya alacağım. Hazırladığım toprağımı saksımıza dolduruyoruz. Gübreli, doğal gübreli toprağımız, her zaman söylüyorum, köyden alıyorum arkadaşlar. Evet. Çiçek, aslında çiçek ekmek çok basit. Her çiçeğin filizinden kopartıp bu şekilde dikebilirsiniz. Aynı şekilde küpe çiçeğimden için de sormuştunuz sevgili arkadaşlarım. Onu da aynı bu şekilde diğer küpe çiçeğimden filizini kopartıp hiçbir şekilde köklendirme yapmadan bu şekilde dikiyorum. Diktim arkadaşlar. Zaten videomu izleyenler görmüştür. Şimdi toprağımızı hazırladık. Evet, toprağımızı hazırladıktan sonra içerisine suyumuzu veriyoruz arkadaşlar. Birazcık su koyalım. Sonrasında çiçeğimizi dikeceğiz. Evet, bu kadar yeterli. Çünkü üzerine can suyu da vereceğimiz için. Evet, şimdi bakın şöyle göstereyim arkadaşlar. Hiçbir şekilde köklendirme yok. Kopardığım gibi şöyle odaklayalım. Bakın. Kopardım. Hemen dikeceğim. Siz de bu şekilde hiç köklendirmekle uğraşmayın. Bu şekilde de tutuyor arkadaşlar. Emin olun. Hemen parmak yardımıyla küçük bir delik açıyoruz. Evet, bu kadar basit. Ne çok taş gibi sıkıyoruz arkadaşlar, ne de çok gevşek bırakıyoruz. Böyle yaptıktan sonra birazcık daha üzerine toprak koyuyoruz. Sonrasında can suyunu veriyoruz. Sardunya çiçeğimizin dikimi hazır.
Tamam.
Evet. Şimdi diktik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen ikinciyi de yapalım. Bunlar kocaman oluyor biliyorsunuz. Şimdilik küçük saksılara dikiyorum. Sonra onları büyük saksılara alacağım arkadaşlar. Bunlar kırmızı açan sardunyalarımdan kopardım filizlerimi. Bir de beyaz açanım var. Biliyorsunuz pembe, mor hepsinden açıyor. Sürekli balkonumda duruyor arkadaşlar. Güneşte güneşsiz fark etmiyor. Bunlar sürekli balkonumda duruyor. Küpe çiçeği gibi değil. Küpe çiçekleri direkt güneşi sevmiyor. Dışarısını seviyor ama gölge yerleri seviyor. Evet, gördüğünüz gibi filizimin hemen altındaki iki yaprağını da kopartıyorum. Hiç köklendirme falan yok. Kopardığınız gibi hemen yine bir parmak yardımıyla yapıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Evet, işlem tamamdır. Can suyu da vereceğiz. Can suyunu unutmayalım. Can susuz olmaz tabii ki de. Evet, bunu da can suyunu verelim.
Gece.
Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sardunyalarımız da hazır. Bu şekilde dikebilirsiniz. Ben her çiçeğimi böyle yapıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.